Kayseri'de özel öğrenciler karne heyecanı yaşadı. Besime Özderici Engelsiz Yaşam Merkezi'nde düzenlenen karne etkinliği yüzleri güldürdü. Aileler çocuklarının sevincine ortak oldu. <laughs> Oyunlar oynandı, karneler dağıtıldı. Kayseri Besime Özderici Engelsiz Yaşam Merkezi'nin karne etkinliği öğrencilere çifte bayram yaşattı. Aileler öğrencilerin karne mutluluğuna ortak oldu. O kadar bir çifte bayram yaşadık ki zaten Algan'ın mutlu olduğu yer benim inanın ki cennetim. O derece ben mutlu oluyorum. Algan'ımdan daha fazla mutlu oluyorum. O duygu hani anlatılacak bir duygu değil. Hem mutluluk, hem üzüntü hepsini ben karışık yaşadım. Hem seviniyorsunuz o günlerden bugünlere geldik. Hem biraz bir burukluk oluyor. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyük da karne dağıtım törenine katıldı. Vaktin belgesi veriyoruz. Karne yine veriyoruz Ali. Çocukların mutlu da. gününe eşlik etti. Merhametimizi esirgemeyeceğiz. Şefkatimizi esirgemeyeceğiz. Bu yavrularımızı bağrımıza basacağız. Velilerimizle adeta onların yerine kendimizi koyarak Onların evladına nasıl davranılmasını istediği anlayış içerisinde onlarla birlikte aynı duygularla paylaşıp yaşayacağız. Törende sahneye çıkan çocuklar doyasıya eğlendi.